Furkan Suresi 52. Öyleyse kafirlere itaat etme. Yani iddia eden Ergenekon örgütüne, değil mi? Ve işte ateist olanlara, ondan sonra masonlara itaat etme.
İnşallah.
Onlara Kur'an'la büyük bir cihat ver, gayret et, İslam'ı yay, tebliğ et diyor Allah. Ebced'i ayetin tamamının 1979 yılını veriyor. Mehdi'nin çıkış tarihini veriyor.
Maşallah.
Açsın baksınlar, hesap etsinler.
Maşallah.
Furkan Suresi 52. 56. ayet biz seni yalnızca bir müjdeci, yani İslam'ın dünya hakimiyetini de müjdeleyen, değil mi?
Evet.
Ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Bu da 1981 yılını veriyor Ebced.
Maşallah.
Hesap bilenler açsın hesaplasınlar. Tam ayetin bütün hesabı.
Maşallah.
İnşallah. Biz seni yalnızca bir müjdeci ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. 1956 yılında da aynı zamanda Risale-i Nur Külliyatı biliyorsunuz serbest bırakılmıştı.
Evet.
Said Nursi Hazretleri'ne de bir yönüne bakıyor inşallah.
Evet. İnşallah.
Risale-i Nur Külliyatı'na da bakıyor inşallah. İşare manası. Ama tabi asıl anlamı Peygamber Efendimiz'e bakıyor. Biz seni yalnızca bir müjdeci ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Cennetle müjdeliyor. İslam'ın dünya hakimiyetine müjdeliyor Peygamber Efendimiz, değil mi? Ve uyarıyor bizleri ve cehennemle de korkutuyor. Helallere, haramlara dikkat edin diyor Peygamber Efendimiz.
İnşallah.
Ve uygulayın diyor. Evet.
İnşallah hocam.